Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Battlefield e, yine Battlefield oynayacağız. Son gün abi, bugün son gün, bir gün kaldı. O yüzden bugün özel bir tane daha video çekeyim dedim. Normalde bu kadar video. Tamam ya, hadi gir. Evet arkadaşlar, oyunu buldu ama oyun başladığı için sonradan girdik. O yüzden sorun olmaz. E, bu sefer e, Region oynamak istiyorum izniniz varsa arkadaşlar. Evet, şimdi biz Attacker mıyız? Attacker'ız. <clears throat> Yalnız şurada biri var. Gördüm hocam seni. Yalnız bir dakika, oyun sesi çok fazla, kendimi duymuyorum. Man down. Hop yedi. Aa! Hop gittin hocam. Hop. Yedin. Bu arada metreyi falan ayarlamıyorum. O kadar obez değilim. Şimdi gidelim bakalım. İşaretle, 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 hepsini işaretle. İşaretle, işaretle, işaretle. Aa, gittik. Götten yedik. Yalnız ben nerede doğacağım ya? Dur dur, sport alayım hemen. Çabuk doğ bir yerde. Abi on dörde sekize ya. Nasıl şey yapacağız biz? Hop indi. Şurada da biri var. Şurada da yatmış. Şurada da biri var. Yedi bayağı. Gir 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 gir. Ben girdim buradan. Hop biri gitti, biri gitti. Ölmedim, ölmedim, ölmedim. Sektör taken, tamam. kırk asker kaybettik. Kalksana oğlum. Sen niye kalkmıyorsun lan? Ya senin götünü var ya. Şey ilerleyeceğiz. Ve bir yanda girmeyeceğiz. Ben şuraya geçmem lazım ama. Tamam. Eyvah. Her yerde bombalanıyoruz. Eyvah. Oğlum adamları da görmüyorum ki. Bir saniye bile gösterirsem yarrağı yiyorum ya. Eyvah gelmiş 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 kanka gelmiş. Kaldırabilecek mi? Kaldır. Adamsın lan. Geldi. Şöyle genişten hop seni alayım yalnız ben şuradan. Eyvah tank geldi yine, ne yapacağız? Bende ne bomba var ne bir şey amına koyayım. Tamam şöyle gizliden gizliden genişten genişten alalım, sınır büyüsün abi.
Ha siktir, sniper var şurada. Lan yanımıza gelmiş. Neyse dur dur dur. Direkt o abi, direkt o. Şuradan girelim hemen. Yalnız bir dakika, birazcık ben de sniper alacağım abi. Bunları uzaktan biraz indireyim ben. Beyler buralarda hep adamlar var. Hep adamlar var. Tamam. İstihbarat verdim bayağı bir bizim adamlara. Tamam. Abi güneş yansımasından görüyorlar beni ya. Dur dur. Abi şu tanka ne yapacağız? Nasıl siktir ya, tanktan vurdu. Tamam bekle, engine dolsun ananı. Tamam dur, ilk şurayı alalım da. Ha, tamam. Bomba geldi. Bomba geldi. Abi kaç kişi geliyorlar oha. İndi biri. Oo. Şuradan gidelim. Nerede o ibne tank ya, gelsin. Öl lan lan, mermi bitti. Nerede o tank? Nerede? Bana şu tankı göster. Oo. Gel gel. Gel tank gel. Gel gel, ananın amına sokayımmışız. Allah. Lan ver şu füzeyi ver. Neyse verme, dur dur dur. İndi. B kaldı ya sadece. Tamam B'ye de şöyle gizliden gizliden gidelim abi. Ama mouse dönmedi, mouse gitti, mouse gitti, mouse gitti. O tankı patlatmadan salmayacağım bu engineer'ı. Patlatsak ne olacak tankı? Eyvah, çok kötü yerde kaldım. Heh, gel gel. Gel. Buna ko- Tamam, Bravo'yu da neutralize ediyoruz abi. İlk maç hızlı bitti. Hadi artık ben de doğabilir miyim? Çıkın combat'tan. Yok bir şey yok abi. Şimdi hemen rushlayalım. O tank ibnesini patlatmadan salmayacağım ben bunu. Neredesin sen? Al bakayım şunu ananın amına sok. Hop al bir tane daha. Dur dur, bir tane daha geliyor, bekle. Hop amına soktu. Yalnız beyler doksan altı kişi kaldık, hadi ya alalım şurayı. Kazandık arkadaşlar. Evet.
Gayet güzel bir maçtı ve C'yi almaya deniyorlar şu anda. La oğlum siz kimsiniz la? Asiktir lan, Alfa da gidiyor. Çakal oğlu çakal. Eyvah. Tamam, A'yı aldılar. Ama uzayacak bu oyun, tamam. Ben şimdi sportu alıyorum abi, ebenizi göstereceğim size. Bize kayıp verdirtmeyi deniyor. Oo, bizim tank da girmiş oraya. Tamam bitti ya. Tamam tamam dur gördüm. Charlie mi? Dur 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 geldim. Ha siktir ya, C gitti. Lan oğlum ölme ölme ölme. Bir dakika şu an ölemem. Onu nasıl satayım? Heh. İlerle ilerle ilerle. Lan tank ilerlesene. Lan B düşüyor şimdi de. Lan böyle böyle kaybedeceğiz ha. Abi vur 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 vur. Herkese vurabildiğin kadar vur. Lan in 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 tanktan in, son anda indim ha. Smoke da attı ibneler. Aldık mı? Aldık. Evet arkadaşlar, son bir oyuna daha girdim. E, video çok kısa olsun istemedim. Şimdi Defender'ız. Heh, farklı bir şey geldi abi. Tabii ki sport. Ve Defender olmak imkansız bu oyunda. Yani çok zor abi. Başladı. Şimdi savunmamız lazım abi. Defend objectives in each sector. Tamamdır. Ananı satayım, yine bombalar düştü. Allah gelmişler. Lan ne ara geldiniz ibineler ya. Eyvah tank geliyor. Sıçtık. Gel tank. Guin geri çekil, sende R P G var. Abi tank geldi. Tamam tank geldiyse sıçtık zaten. Onun mu? Kalk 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 kalk, ölmek yok. Eyvah yat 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 yat. İbinenin oğullarına bak. Ölme. Sakin ol karı, sakin ol. Arkadaşlar bu arada karakterim kız diye öyle diyorum yani, bir ırkçılık şey yapmıyorum. Haberiniz olsun.
Ulan kaldırdım ya. B'de doğacağım ben bu sefer. B biraz boş gibi geldi bana. Gel gel. Gelin oğlum. Eyvah öleceğim. Lan şurada şurada ananı sikeyim. Ben hiç adımını bile atamadılar diyecektim. Anasını sikeyim. Sikmişler adamlar zaten. Niye adımını atsınlar? Ulan bir A'yı boş bıraktık tamam mı? Siktiniz hepsini zaten ya. Hop selamünaleyküm. Tamam yok, A gitti ya, A gitti. Diyorum ya abi çok zor yani burada defender olmak. Tam yüzde yetmiş beş şey kaldılar abi. Lan oğlum B'ye gidiyor ananı avradını. Öl tamam. Aldım B'yi tamam. Abi tek başıma alıyorum ya. Hiç yardım etmiyorsunuz ama. Abi capture'a gitmeyin. Capture'a gitmeyin. Defend yapalım. O çok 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 füze atılıyor şu anda. Tamam B'ye bak. Tamam B'ye full gelecek bunlar. Biz kayıp verdirebileceğimiz kadar verdirmemiz lazım kayıp. Amına koyayım. Rastgele sıkıyorum. Dur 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 sen ölme. Sen safe'tesin. Rica ederim. Ananı mı? Ananı mı? <laughs> Anasını. Abi yuh ya yuh, ne yapacağız? Heriflerin sayıya bak. Geri çekil, geri çekil, geri çekil. Lan oğlum. Kaç ananı s- Böyle gidemez abi. Çok iyi bir şekilde yardık abi. Onunun nikahı. Eyvah. Hoppa. Oğlum ne oldu lan? Tamam defense defense defense. Hayır kaybedemeyiz burayı. Kaybedersek adamlar yine asker alacak. Hayır. Lan bir şey yapın. Tamam alıyoruz alıyoruz alıyoruz. Geldim geldim geldim. Tamam alalım artık şurayı.
Lan yukarıdaymış. Gitti. B gitti. Yani yüksek ihtimalle gitti. Hiçbir askerimiz yok B'de. Lan yapma ya.